Merhaba hepinize. Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi önemli bir duyuru yapacağım sizlere. Arkadaşlar öncelikle ben artık videolarım izlenmiyor. Yani attığım videolar genelde pek izlenmiyor. Ben de buna bir çözüm olarak artık 4K böyle kaliteli editler yapmayı planladım. Böyle 4K böyle futbolcuların 4K editlerini yapacağım. Böyle artık her şey düzelecek. Böyle düzenli olarak her gün 4K edit yapacağım. İsterseniz beleş, isterseniz kendi yazılı olan. Artık kanalın adı da 19 editçi 07 olmayacak. 4K editçi olacak arkadaşlar. Yani bunu söylemek için size bir şey yaptım. Böyle bir video hazırladım. Umarım anlayışla karşılarsınız. Kaliteli olacaklar bu içerikler, hani şekilde dediğim gibi. Eğer böyle duyuruların merak, bir dakika. Ya tam anlatamadım ama arkadaşlar dediğim gibi ben konuşamadım, pardon. Dediğim gibi öyle 4K editler gelecek. Bunu sınava çalışırken düşündüm derken 2-0 olacak şimdi. Olmadı. Öyle arkadaşlar. Ya dediğim gibi aynı önemli bir duyuru için bu videoyu yapmıştım dediğim gibi. Kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Mutlu olurum. Video like atmayı da unutmazsınız. Gerçekten gene aynı şekilde çok sevinirim. Bunu söylemek için bu videoyu çektim gene. Neyse arkadaşlar, hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.